İstanbul'un tarihi semtlerinden Yedikule'ye götüreceğiz şimdi sizleri. Doğayla toprakla buluştu çocuklar ve Yedikule bahçede daha önce ektikleri ürünleri hasat ediyorlar. Muhabirimiz İrem Naz Aksoy da o miniklerin yanında.
Bazen şehrin kalabalığından, gürültüsünden uzaklaşıp dinlenmek isteriz. İşte burası da Yedikule Bahçesi de tam bunun için. Çocuklar buralara gelip sebze meyve topluyorlar ve sosyalleşiyorlar. Özellikle bilgisayarla büyüyen çocuklar için yeşilin önemi çok büyük. Yanımızda da yayın konuğumuz Mehmet Ergün Turan var. Ben kendisine sormak istiyorum. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Bu projeyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, Yedikule Bahçe projemiz yaklaşık 2 yıl önce burada bir bahçemiz vardı. O bahçeyi hiçbir yapay malzeme kullanmadan tamamen bir bostan hüviyetinde 35 tane ilköğretim okulumuza birer bahçe alanı verdik. Ve bütün Fatih'teki ilköğretim aşamasındaki çocuklarımız, ilköğretim aşamasından önceki çocuklarımız da bu bahçede tohum aşamasından fideye, fideden de hasata kadar her aşamasında burada gelip bu bahçeden faydalanıyorlar. Hem burada ufak bir evcil hayvanlarımızın olduğu mini bir hayvanat bahçemiz de var. Onlarla da vakit geçiriyorlar. Burada dediğim gibi toprağa dokunarak tohumdan fideye ve fideden de hasat aşamasına kadar hepsini görüyorlar. Tabii bu çocuklarımız belki hepsinin aynı şansı yok. İşte bu domates şimdi dalından toplandı. Maydanozu, kıvırcığı, patlıcanı bugün dalından topladılar. Şehirde yaşayan birçok çocuğumuzun bunları görme imkanı yok. En azından hem bunları görüp hem de tarımın, toprağın kıymetini bilme açısından önemli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Benim için de keyifli bir gün bugün. Umarım onlar için de öyle olmuştur.
Peki sadece çocuklar mı gelebiliyor buraya efendim?
Bizim Yedikule Bahçe konseptimiz bir proje. Bunu sosyal medyadan da takip edebilirler. Yedikule Bahçe olarak girerlerse İstanbul'un her yerinden vatandaşlarımız burada bir piknik alanımız var ama randevulu gelmek zorundalar. Aileleriyle gelip burada birçok aile günde 2 etap, 3 etap halinde burada gelip piknik yapıyorlar. Ama bu bahçe çocuklara ait.
Peki çok teşekkür ederiz. Sizlere de sormak istiyorum. Neler yaptınız burada?
Hasat yaptık, domates topladık, biber topladık.
Daha önce de siz ekmiştiniz değil mi?
Bugün yeni geldik. Belki önceki çocuklar ekmiştir. Biz de topladık.
Çok teşekkür ederiz. Siz neler yaptınız? Eğlendiniz mi? Sosyalleştiniz mi burada?
Domates topladık, patlıcan topladık, biber topladık. Sonra da
Eğlendiniz mi?
evet eğlendim.
Peki çok teşekkür ederiz. Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan yayın konuğumuzdu diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.